Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Kayseri Şeker Fabrikası hissemizle beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, Cuma günü yüzde bir nokta seksen altılık bir geri çekilme yaşamış. E, pazartesi gününe bir değerlendirme yapacak olursak arkadaşlar, burada son beş bildirimini okuyacağız, e, bakacağız. Kayseri Şeker Fabrikası'nın teknik analiz kısmına değineceğiz investing nokta com'dan. E, Kayseri Şeker Fabrikası'nın da buradan e, özet raporunu, bilançosunu inceleyeceğiz arkadaşlar sizlerle. Bakalım grafikten başlayalım şöyle. En son on beş dakikalık incelediğimiz grafikte arkadaşlar önemli destek noktamızın kırk iki yetmiş dörtten kırk iki yetmişten geçtiğini unutmayalım. Burada önemli bir desteğimiz var. Direnç olarak arkadaşlar zaten gözlerimiz çok alışkın. kırk üç altmış sekiz ve kırk üç elli dörtte önemli bir direnç. İkinci direnç ana hattımızda arkadaşlar kırk beş on ve kırk dört yetmişten geçtiğini unutmayalım arkadaşlar. Pazar, Perşembe günü şu şekilde seans sonuna doğru çalışmalar yapmış arkadaşlar direnç olarak. Sonra Cuma'ya geçtiğimizde ise Cuma günü sabahtan şu direnç çalışmasını yapmış. Şuralarda gezinmiş ve burada kapanış yapmış. Grafiktekiler böyle. Şimdi son beş bildiriminde neler varmış arkadaşlar ona bir bakalım. İşlem devre kesici var. Geleceğe dönük değerlendirmeler. Birinci çeyrek sonuçları, geleceğe yönelik beklentiler var. Entegrasyon, modernizasyon yatırımları hakkında var. Şeker üretimi hakkında var. Ee, şeker üretiminden başlayalım. Şirketimizin Boğazlayan Şeker Fabrikası on yedinci pancar işletme kampanyası başlamış olup Turhal Şeker Fabrikası doksan pancar işleme kampanyası yirmi dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihinde, Kayseri Şeker Fabrikası'nın altmış dokuzuncu pancar işleme kampanyası otuz sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihinde başlayacaktır denmiş, kamuoyuna duyurulur. Arkadaşlar bir de şurada geleceğe yönelik e, neydi? E, birinci çeyrek sonuçları ve geleceğe yönelik beklentilerini okuyalım. Şirketimizin e, bu tarihler arasında döneme ilişkin olarak hazırlanan özet bilgilerini e, ekinde yatırımcı olarak ek, ek şurada mıydı ek? Şuna bir bakalım arkadaşlar hemen. Şunu sizlerle bir inceleyelim. Birinci çeyreğin sunumu. Şöyle sayfa sayfa geçeyim ben sizlere. Maalesef hepsini okuyamayacağım. Her sayfada şöyle iki saniye dursam sizlere yeter muhtemelen. Bunları siz inceleyebil-, incele, incelersiniz arkadaşlar daha sonra videoyu durdurup. Ee, burada ne varmış? Sektörel bilgilerimiz varmış. Şöyle hızlıca geçeyim. Burada ne varmış? Satışlar. Satışları inceleyelim arkadaşlar. Satışların maliyeti ve brüt karı burada. Satışların maliyeti, brüt kar sayfamız devam ediyor.
Satışların maliyeti ve brüt kar sayfamız hala devam ediyor gördüğünüz üzere. Geleceğe yönelik beklentiler e, şu şekilde: üç buçuk milyon ton pancar ve e, bu kadar on dört milyar T L ciro bekleniyormuş arkadaşlar. Bununla beraber çekincesini bildirmişler. E, çekinceyi de arkadaşlar okumanızı tavsiye ederim sizlere. Sonrasında bilgilerini vermişler ve teşekkürler e, deyip sunumu bitirmişler arkadaşlar. Bundan sonra Investing'de teknik analize geçersek eğer. Teknik analizimizde neler var? Aylık bakıyoruz. Uyarımızı da yapalım hemen. Buradaki yer alan bilgiler arkadaşlar al sat tavsiyesi değildir. Kesinlikle başta da e, uyarımızı yaptım. Şimdi yapayım dedim. Investing nokta com'a girerek siz de bu bilgilerden yararlanabilirsiniz. Teknik indikatörlere baktığımızda al yedi nötr bir sat sıfır olarak e, gözüküyor üzerimize. Özet olarak baktığımızda on dokuz al nötr bir sat sıfır. Hareketli ortalamalarda al on iki sat sıfır şeklinde yer almış arkadaşlar. E, teknik analiz kısmı bu şekildeydi. Özet rapora geldiğimizde satışları şöyle dikkat çekeyim arkadaşlar. yüzde dört yüz elli bir nok yani artan iki bin yirmi üçün üçüncü ayı iki bin yirmi ikinin üçüncü ayından ne kadar fazla sizler görebilirsiniz arkadaşlar. Halka arz olduğu için bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir önceki dönemi göremiyoruz tabii. iki bin yirmi üçün e, ilk, ilk aylarını göremiyoruz tabii. Bir sene öncesinden e, kıyaslamış. yüzde dört yüz elli bir arttırması gayet iyi. Brüt kar, esas faaliyet karı, FAVÖK net dönem karı da gayet e, iyi oranlarda artmış arkadaşlar. Yani tablolarda zaten olumsuzluk yok. Borcunu bile kapamaya çalışan bir e, K S görüyoruz arkadaşlar. Dönem varlık, duran varlık, finansal borç, net borç, öz kaynaklar tablosu da gayet iyi gelmiş söz konusu. Arkadaşlar grafiği şöyle sizlere biraz da geriden gösterip ve videomu sonlandırayım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.